Büyük lokmayı yutmak için önce onu küçük parçalara bölmen gerekiyor değil mi? Kısa bir tarih dersi. Eski Roma İmparatorluğu henüz imparatorluk olmadan önce Galya'nın köylerini yani Batı Almanya'nın köylerini dahi ele geçiremezdi. Bunun üzerine eski bir sistemi devreye soktular. Bu sistem böl, parçala ve yönet sistemiydi. Ne demek tam olarak bu? Bir şehrin, köyün, kasabanın vesaire herhangi bir yerin askeri güçle elde etme zorluğunu kolaylaştırmak için önce yönetimin otoritesi çamur at izi kalsınla başlayıp doğruyu yanlış gibi göstermekten tutun da türlü türlü yöntemlerle gücünü yıpratırlar. Sonra halkın kendi içerisinde de aynı sistemi uygularlar. Beyazı siyahla, Kürdü Türk'le, dinciyi dinsizle, daha bunun gibi birçok şeyle sürekli bir ayrımcılık varmış gibi gösterip halkı da birbirine düşürürler. Hatta düşman bile kesilirler. Bu anlattığım tarih dersi size bir yerlerden tanıdık geldi değil mi? Ne oldu şimdi? Zayıf bir devlet, devletine ve birbirine karşı düşman bir halk. Gel günümüze. Aynı Irak'ta olduğu gibi, Suriye'de olduğu gibi işgalci güçler barış getirdik edalarıyla memleketine, evine hatta yatak odana kadar girdiklerinde nerede kaldın ya, gözümüz yollarda kaldı dersin, hiç gocunma. İyi dinle. Ne oldu da bu hale geldik dememen için zihnini biraz yoracağım. Birinci Dünya Savaşı'nda işgal güçleri en zayıf olduğumuz dönemde tepemize leş kargaları gibi çöktüler mi? Çöktüler. İstanbul başta olmak üzere İzmir dahil birçok yeri kaybettik mi? Kaybettik. Akabinde Ulu Önder denilen bir komutan çıktı ve sözde üstün taktiksel zekasıyla düşmanı geri püskürtüp bize ait olanı geri aldı mı? Aldık. Biz aldık milletin iradesiyle. Ne verdik karşılığında? Sadece şehit kanı mı? Ya da 3-5 maddelik tolerans anlaşmaları mı? Cidden böyle mi olduğuna inanıyorsun? Sana sadece öyle olduğu gösterildi ve sen de buna inanmak zorunda kaldın. O sürülen, denize dökülen düşman zaten çoktan 2 gün öncesinden İzmir'i terk etmişti bile. Aslında bizim denize menize döktüğümüz kimse filan olmadı. Dön geçmişe bak ne dedim az önce. İstanbul ve İzmir gibi ülkenin bel kemiği niteliğindeki iki şehir zaten işgal altındayken ne oldu da vazgeçtiler? Çünkü bu ülkeyi zapt edemeyeceklerini gördüler ve İslam'ın direnişindeki birlik ve beraberliği de gördüler. Planlı bir geri çekilmeyle İslam'ın kökünü kazımak için eski bir sistemi tekrardan devreye soktular. Nasıl mı soktular? Bak böyle soktular. 1. Sultan gönderildi. Ne demek bu? Hilafet kaldırıldı. İslam'ın önderliğinin devri artık sona erdi. 2. Din ve devlet işleri birbirinden ayrıldı. Din, Diyanet adı altında devlete bağlı bir kurum haline dönüştürüldü. Din devlete karışamaz ancak devlet dine dilediği gibi müdahale etme hakkını kendinde buldu. Nasıl ayrılmak bu? 3. Dil değiştirildi. Bazıları şimdi çıkıp diyecek ki biz zaten Türkçe konuşuyorduk, sadece alfabemiz Latince oldu. Kardeşim, neyini beğenmiyordun sen Farsça ve Arapçanın karışımı zengin köklü olan bir dili? İngilizler ve Japonlar gibi iki köklü devletin hangi tarihte gördün sen alfabelerini değiştirdiklerini? Ne yazık ki neyse. Saydığım bu üç başlık bana göre en başlıca olanları ki şapka takmayanlar için kurulan 13 vilayetteki idam sehpalarına, Kur'an'ın toplatılmasına, ezanların Türkçeleştirilmesine, Osmanlı arşivlerinin hurda kağıt olarak satılmasına gibi daha Sıralarsam bu video saatler sürer, benim de başım ciddi belaya girer. Bak bu anlattıklarım şimdi nereye dayandı. Özellikle son 10 yıldır mevcut iktidarın otoritesi türlü türlü oyunlarla yıpratıldı. Sonra gezi olayları, darbe girişimleriyle de halkın iradesi sınandı. Ancak henüz daha onların istediği o bölünme kıvamında olmadığımızı gördükleri için şimdi de halkı kendi içerisinde birbirine düşürme içindeler. Korkarım ki yakın zamanda da istediklerini elde edecekler çünkü İstanbul şeysi bunun en çarpıcı örneğidir. Yavaş yavaş konuşmamı bitirmeden önce toparlayacak olursam küçük bir misal daha vermek istiyorum. İngiltere Kralı 1. Edward, İskoçya'yı kendisine her daim bağlı kılmak için ilk gece hakkı denilen eski bir geleneği tekrar yürürlüğe koydu. Neydi bu gelenek? İskoçya'da yeni evlenen tüm gelinler İngiliz askerleriyle ilk gecesinde birlikte olmak zorundaydılar. İngiliz kralın onları topraklarından edemiyorsak o topraklara kendi tohumlarımızı ekip kendi neslimizi yetiştiririz sözünü bir düşün. Nasıl düşün? Öyle oturduğun yerden değil. Çık dışarı, kaldır kafanı telefonundan, bir bak gençlerin ne yaptığına, ne giydiğine, neleri düşünüp neleri söylediğine bir bak. Hak ve batılın savaşında İslam ile küffar mücadelesinin hangi tarafların kazanmaya daha yakın olduğunu çık bir bak, kendi gözlerinle gör. Dinlediğiniz için teşekkür ederim, ben Kaan. Düşüncelerimi doğru buluyorsanız paylaşmaktan çekinmeyin. Ve eğer varsa bir hatam yorum yazarak lütfen düzeltin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.